Öncelikle geçmiş olsun. Olaydan etkilenen yirmi öğrenci hastanemize getirildi. Getirilen on beş öğrenci kurulan sahra çadırında ayaktan tedavi edilerek şifa ile taburcu edildi. beş öğrencimiz hekimlerimizin uygun gördüğü servislere yatırılarak tedavi altına alındı. Bu esnada getirilen öğrencilerin kimlik tespitleri yapılarak ailelerine ve basına bilgi verildi. yüz on iki ambulansı ile çarpışan tehlikeli madde taşıyan aracın şoförü de K B R N ünitesine alındı. Acil durum sonlandırma koduyla da olay kontrol altına alındı ve afet planı sonlandırıldı.